Dükkanda kaldım. Keşke yardım edecek birisi olsa ya. Tek başımayım. Daha önce dükkanda bir kere daha kalmıştım. Ama onlar hayatta değil. Onlar nasıl hayatta kalacağımı biliyordum ama akşamları çok sinirleniyorlar. Ondan dolayı akşam olmadan kendime bir ev yapmam gerek. Evet, bir tane ev yaptım. Şimdi gelelim evi daha çok büyük. Şimdi bana küçük bir tane odun ve bir tane şey lazım. Demir. Aha bak orada bir tane odun var. Bu odunu alalım. Aa, el feneri var. Bana en lazım olan şey. Hemen şu el fenerini alalım. Arkadaşlar ben burada nasıl yaşayacağım? Ve şu an arkalardan biliyorum sanırım dükkan sahipleri koşturuyor. Arkadaşlar bugün dükkan sahipleri çok sinirli. Bayağı ses olabilir. Yani dükkan sahipleri biraz fazla sinirliler. Aha şu anda top oynuyorlar sanırım. Sıkılmışlar. Beni duymayın. Ben de. Ben burada önceden de yaşadım. Çok zordu. Çok kötü zamanlar geçirdim. Hayattan vazgeçtim. Ama yaşayabildim. Bakın şimdi burada onlar geçemezken burada onlar da geçiyor. Burada onlar geçemezken ben geçebilirim. Abi bu iki yemem gerek. Hemen atı yedim. Hayır akşam oldu. Akşamları sinirleniyor arkadaşlar. Keşke yardım edecek birisi olsa, dükkanda mahsur kaldım. Işığı aç. Burada dur. Dükkan sahipleri delirdiler. Hayır. Dükkan sahipleri delirdi. Aa, yeniden geliyorlar. Dükkan sahipleri delirdi. Ben kutunun arkasında böyle kalıyorum. Dükkan sahipleri gelmeyin. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağım? Aşağılarda neler oluyor? Bir de gittikçe güçlenecek dükkan, ondan daha güçlü kişiler gelecek. Hemen sabah olsun lütfen. Çok az kaldı. Arkadaşlar ne yapacağız? Olamaz. Çok korkuyorum. <laughs> Yardım edin. Ben saklanıyorum. Başka çarem yok. Aşağısı nasıl gidiyor? Tam aşağıda diye birisi yok. Sanırım bugün ilk günde çok fazla saldırmıyorlar. Aa, sabah oluyor. Evet, sonunda. Şurada kapayım şöyle. Hemen şuradan blok kola için. Reklam değildir. Şunda 3 tane bulmam gerekiyor. Işık buldum. Bu akşamları bana ışık veriyor. Aa, para. 53 tane param oldu. Ama bana daha çok bundan lazım. Ne yapacağız? Ya bir tane donat yiyelim. Allah, bunlar yılbaşını mı kutluyor ya? Sizi bir kaç ezik. Yılbaşı bitti kardeşim. Neyi kutluyorsunuz? Acaba burada silah var mı? Şundan silah çıkabiliyor mu? Çıkmıyor. Hayır. Aa, ben daha. Nerede ya? Yok mu bir tane bile? Ve yerimde kalmadı ya. Hemen bir tane şu an bırakacağım. Yoksa hiçbir şekilde yemek yemeyeceğim. Şunu bırakayım şuraya. Hemen yemek yiyeyim. Hemen şuradan bir tane donat yiyeyim. Bu donat yemiyor. Bu donat değil. Arkadaşlar ne yapayım? Yine akşam oluyor. Hemen şunu şuraya koyayım. Evet, bana ışık sağlayacak burada. Yeniden şunu açayım. Akşam biraz zor geçeceğim arkadaşlar. <laughs> Yine mi delirdiler? Yine mi delirdi? Bakın bu ışık veriyor. Bak bu kadın o ışık veriyor. Bunun düz düz tane lazım.
Ben para buldum. Abla ben para buldum. Emre açayım olsun.
Aa, çıkmaya çalışıyor. Çıkmasın.
Ben gittim.
Seni öldürmek zorundayım. Gel buraya. Gel buraya. Ha ha ha.
Baba kırmıyor. Kendine Tamam,
Deliriyorlar. Müşteriler deliriyor.
Çemine ben hadisine dedim.
Burada kaldım.
Beylo
Bari kocaman alanımız var. Burada biraz yürüyüş yapayım. Arkadaşlar ne yapacağız? Burada sıkışıp kaldık. Deliriyor bunlar da, sesleri duyuyorsunuz bakın. <laughs> Ne oluyor? Get over here. Get over here. Aa, sabah oldu. Daha çok delirmeye başladılar. Get over here. Burada bir tane de yeşil ışık var. Ve güçlü level el feneri. Ve yeşil ışık. Bizim çok ışıl ışıl olması gerek. Yoksa çok kötü olur. Aha, son önceki hayatta kalmaya çalıştığımdaki ışık kaynağımı buldum. Burada bu çok fazla ışık verdiği için bununla hayatta kalabilirim. Müşteriler sanırım deliriyor. Bu kaç deli abi? Akşam bana saldırmasın.
Hemen koşalım ve gidelim. Kaç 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 kaç. Bir sürü ışık getiriyorum. Artık çok ışıl ışıl bir evim olacak. Let's go. Şu ışığı da geç. Bak bu ışığı şu an tam ortaya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu açmayacağım. Bile bak açtığımda zaten bayağı bir ışık veriyor bu. Ama açmadığımda bile bak bayağı bir ışık var. Ama benim hemen bir tane yemek yemem gerek. Yemek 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 yemek. Hiçbir yerde yemek yok. Akşam oluyor. Hemen koş koş koş. Aha dükkanlar yine mi kapanıyorlar? Müşteriler kaçıyorlar. Bakın şimdi ışığım açmasam da buralar çok aydınlık olacak. İzleyin ve görün. Bakın buralar her türlü çok aydınlık. Hani ışığımı açtığımda çok fazla aydınlık oluyor. Tamam. Şimdi bana iki tane daha bundan lazım. Çünkü bunlarla çanta yapabilirim. Basit sırt çantası. Onun içine de bir sürü yiyecek koyabilirim. Ama bundan bende iki tane tek var. Böyle bunu buraya yerleştireyim. Ben. Burada kalıyorum. En fazla ışığın olduğu yerde kalayım. En fazla burada ışık var. İşte burası bence benim depolama alanım olması. Ye ye ye. Bak böyle bu kasanın üstüne bunu yerleştireyim. <laughs> Arkadaşlar ne yapacağım? Burada o kadar fazla kaldım, kafayı yedim. Çocuk gibi davranıyorum. Benim canım nasıl gitmiş? Bandajımı kullanacağım. Çok acıkmaya başladım. Grrr, grrr. Hemen benim yemek yemem gerek. Hızlı sabah olsun. Sabah oldu ve stoklar yenilendi. Artık hızlı bir şekilde bulabilirim çanta malzemelerini. Bir sürü de yemek yiyeceğim.
Aha, orada bir tane para var. Hemen bunu açayım. Aç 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 aç. 54 TL oldu. Daha buradan bir şey istiyorum. Ya bunlar neden bana akşam saldırıyorlar ya? Eşyaları alıyorum, hiçbir şey demiyorlar ama ışık saldırdığında akşamları düz bana saldırıyor akşam. En üst level ışık. Let's go. Et sevmiyoruz. Et çünkü çok pahalı. Nefis. Ha, bir tane daha buldum. Yes. Diğerini de buldum. Oha, bir sürü fotoğraf yaptım. Bunlarla bandaj da yapabilirim. Ama önce hemen bir tane çanta yapayım. Çantayı ver bakalım bana. Çünkü bunun içine yemek koyup gideceğim. Çünkü akşamları çok acıkıyorum. Arkadaşlar, beni burada kurtarın, kurtarın. Bir tane daha ışık. Bunu da alacağım. Her şeyi aldım. Tüm ışıkları. Sizi soyup somana çevireceğim. Ha ha ha. Hemen koş koş koş. Akşam oluyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Yetişemiyorum. Ama koşmam olması gerekiyor. Şu an çok yorgunum. Hemen alalım şuradan, yetiştik, yes. Ah, koltuk gelmiş buraya. Oturuyoruz. Burada bir tanecik daha ışığımız oldu. Ve birazcık da yemeğimiz. Ve şu ışığı da şuraya koyalım. Arkadaşlar ya, burada mahsur kaldım. Ben burada nasıl çıkacağım?
Emre, gel git tuz al. Seçti. Yapma öyle kazanı Eslem. Al oğlum. Tuz. O iri tuzlardan al ya, turşu için, zeytin için onlardan, tamam.
Arkadaşlar, ben kaçmaya çalışacağım.
Anladın Emi?
2 dakika, tamam.
Emi.
Anladım.
İri tuzlar ha.
Tamam. Aa, bunlar nereden çıktı?
Hamam böcekleri.
Ölün. Hayır. Aa, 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 aa.
Eslem, şu şeker kabuklarını yerden al.
Birisini sandım.
Gel buraya. Buradan kaçacağım. Ne oluyor? Hayır. Ne oluyor?